Neyin talihi bu? Bu nasıl talih ya? Annem haklı vallahi. Gökten para yağsa bizim başımıza borç senedi düşer. Anneannem beni böyle görse kalp krizi geçirir ya. Şu halime bak.
Aa, ne varmış halimizde be? Çalışıyoruz bak kalpli. Balon.
Atanamasam da ben öğretmenim Efe. Sınıfta ders anlatmam gerekirken şuna bak.
Teşekkürler.
Kim gelmiş?
Çok teşekkür ederiz.
Neyi alkışlıyor bunlar be?
Ne bileyim her şeyi bana sorma.
Neyi alkışlıyorlar? Ay ne bileyim, yattığım yerden görebiliyor muyum sanki?
Bu yeni patron geldi ya, o teşrif etmiştir. Hem de bu parti zaten onun için düzenlendi ya, odur be.
Ha.
Bak bakayım kız nasıl biri, görüyor musun?
Ay kızım baksam da bakmasam da nasılsa göreceğiz. İnşallah Nemrut biri değildir.
Ay inşallah ya.
İnşallah.
Hadi ben çalışmaya gidiyorum.
Hadi git. Hadi git. Basit.
Nasılsın?
Hoş bulduk canım.
Alabilir miyim? Afiyet olsun. Sağ olun.
Merhaba. Merhaba hanımlar. Merhaba.
Yine
Merhaba. Merhaba.
Geliyor. Geliyor. Geliyor buraya geliyor.
Kim geliyor?
Geliyor. Geliyor.
Kimi gördün?
Allah'ım ne olur görmesin.
Yiğit mi?